Giderek hızlanan bir mücadele var ve bu mücadeleyle aslında bugüne geldik. E, sadece biz hep böyle bu işin silahlı boyutunu konuşuyoruz ama her alanda Türkiye Cumhuriyeti'nin elde etmiş olduğu kazanımlar bu süreci destekler hale geldi aslında. Bakın bugün doğan bir çocuk Selman Hocam'dan şanslı, benden şanslı, Zeki Bey'den şanslı, Metin Hocam'dan şanslı. Neden? Çünkü bizim doğduğumuz Türkiye'de terör problemi vardı, FETÖ problemi vardı. Ya bırakın bunları, e, demokratik haklar konusunda çok ciddi problemler vardı. Eğitim eşitliği hakkında, eğitim hakları hakkında çok ciddi problemler vardı.
Altyapı sorunları vardı, bilmem ne.
Tabii altyapı sorunları vardı ve
Hayır, bir de görmediğimiz şey kalmadı. Deprem gördük, pandemi gördük, her şeyi gördük, darbe gördük, darbe en azından kalkışması.
evet. Do diye darbeler vardı, muhtıralar vardı.
Darbeler vardı, çok doğru.
Dolayısıyla biz böyle bir Türkiye'de doğduk, büyüdük ve zor bir Türkiye'de.
Darbeleri de gördük. Evet.
E, bu son yirmi yılda elde edilen kazanımlar, e, yapılan devrimler diyelim, aslında bugünü hazırlayan önemli bir süreç. Bakın, e, şimdi sanki böyle bir anda terör örgütü e, miadını doldurmuş da silah bırakılıyor, bırakıyormuş gibi anlatılıyor ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok ciddi demokratik adımlar attı. Kendilerini artık siyasetin içerisinde de görebildikleri için mücadele etmeye gereksinim duymadıklarını kendileri söylüyorlar. Buradan bakalım. Eğitim hakları verildi, televizyonları açtılar, kendi dillerinde yayınlar yaptılar, kendi dillerinde eğitim hakkını elde ettiler. Dolayısıyla birçok alanda çok ciddi adımlar atıldı. Bunlardan en önemlisi de bence Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomik alanda attığı adımlardır. Attığı adımlarla herkesin kazanabildiği, herkesin refah içerisinde yaşayabildiği bir Türkiye kurgulayabildiğimiz için bugün terörün bittiğini konuşabiliyoruz. Bu hakikatte koymak lazım. Ama tabii ben tüm bunların içerisinde yine en önemlisinin az önce hocamın da üzerine bastığı ve özellikle söylediği e, silahlı mücadelede geldiğimiz noktayı çok iyi anlamamız lazım. Biz bundan e, iki binlerin yılın, iki binli yılların başında terörle mücadelede yine insansız hava araçları vardı. Biz İsrail'in Heronlarını kullanıyorduk.
Her onları.
Ve Heronları bize bilgiyi vermiyordu. Bunu o zamanlar ne kadar çok tartışıyorduk. Ne yapıyordu? Terör örgütünün yerini tespit ediyordu. Fakat Heronlardan bilgi önce İsrail'in e, istihbaratına gidiyordu. Eğer onlar isterlerse bilgiyi bize veriyorlardı. Ve biz zaten oraya gidene kadar terör örgütüne de haber verdikleri için orada bir mücadele gerçekleştiremiyorduk. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti son yıllarda yaptığı atılımlarla hakikaten terörle mücadelede dünyada bir paradigma değişimine sebep olmuştur. Özellikle İHA'larla, SİHA'larla, insansız araçlarla yaptıkları mücadeleyle artık onlara bir nefes alanı bırakmamıştır. Hem içeride hem dışarıda, hem sınır içinde hem sınır ötesinde çok ciddi kayıplar yaşamıştır terör örgütü ve artık yaşama şansı zaten kalmamıştır. Dolayısıyla bugün burada masada bir müzakere var mı? Müzakere konuşuluyor mu?